Hepinize selamlar YouTube. Grand RP serisine hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu ise başlıktan da görebildiğiniz gibi yeni gelen Battle Pass incelemesi. Şimdi Grand RP normalde bu yeni gelen Battle Pass'ten sonra muhakkak bir event yapardı. Ama bu seferki gelen eventte hiçbir şey yok. Sadece Battle Pass'i güncellediler. Aslında çok basit yapmışlar. Yani bir öncekine nazaran çok basit yapmışlar. Bu Halloween eventi vardı arkadaşlar, bilirsiniz. Eski oyuncular bilir. Yaklaşık bir 6-7 ay önce bir Halloween eventi vardı. Halloween eventinden önce gelen güncellemeden önce Battle Pass'ler çok basitti. Ondan sonra zorlaştırdılar. Şimdi ise çok basit yapmışlar. Şimdi yeni gelen Battle Pass'i şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar, birincisi seviye atlamanız çok kolay olmuş. İkincisi çok kolay görevler gelmiş. Ve üçüncüsü harika ödüller var. Gerçekten de çok güzel ödüller var. Ben çok sevdim. Ve dördüncüsü ise bu ödüller birazcık piyasayı etkileyebilecek ödüller. Çünkü çok güzel ödüller olduğu için bir nevi arz talep meselesi. Herkes bu ödülleri alacak ve onlara olan rağbet de düşecek. Yani alımı da düşürecek, fiyatını düşürecek. Şimdi şöyle bir genel taslağa baktığımız zaman arkadaşlar, şöyle hemen birinci levele gelelim. Battle Pass güncellemesi Perşembe günü geldi. Daha doğrusu Perşembe gecesi geldi. Ayın 28'inde, 27'yi 28'ini bağlayan gece Battle Pass güncellemesi geldi. Ondan sonra çok fazla ilk oyuna girerken böyle abuk subuk şeyler oluyordu. Çok saçma şeyler oluyordu. Her zamanki gibi Grand RP'nin hataları, yanlışları, eksiklikleri, her gelen güncellemeden sonra oyun bozuluyor. Bu hatada çoğu kişi oyuna giremedi. Öğle saatlerini bekledi. Bazıları öğleden sonrayı bekledi. Yani yaklaşık bir 6-7 saat boyunca oyuna kimse giremedi. Ve eminim ki bir sonraki Battle Pass ya da event güncellemesinden sonra böyle olacak. Çünkü ben yaklaşık 9-10 aydan beri, belki daha az da olabilir, Grand RP oynuyorum. Daha eski oyuncular da illaki vardır. Benden eskiler de vardır zaten. Her güncellemeden sonra bir aksilikler, bir hatalar, bir eksiklikler oluyor. Umarım bunların bir an önce son bulmasını umuyoruz. Derken şimdi öncelikle bir ödül incelemesine geleceğiz arkadaşlar. Birinci levelde güzel bir pantolon veriyor. Ben bu pantolonu gerçekten de çok sevdim. Çok güzel bir görünüşü var. Özellikle kırmızı bir kıyafetle kombinlediğiniz zaman çok güzel bir görüntü veriyor. Arkası şöyle, ön tarafı şöyle. Tam bir gangster pantolonu ve aynı zamanda size verilen ödülün miktarı da çok olmuş. Yani bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Mesela arkadaşlar bu fake money, yani sahte para. Bir önceki Battle Pass'te bundan size 5 tane falan veriyorsa bunda 25 tane veriyor. Yine aynı şekil Seed de 25 tane veriyor. Şöyle genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Şimdilik sadece, hatta ikisini bir inceleyelim. Hem premium hem de normal Battle Pass'i inceleyelim. Ben şimdi değerli olanları size söyleyeceğim arkadaşlar. Diğerlerini es geçeceğim. Bu kadar basit şeyler, seed falan. Ama şunu bilmenizi isterim ki şu seedlerden fake money olsun ya da ne bileyim drug olsun, esrar olsun, kokain olsun, bunlardan çok fazla veriyor. Yaklaşık 20-25 adet veriyor. Şimdi öncelikle bir premium ve Battle Pass'te ne var Onlara bir bakalım. Değerli olarak, güzel olarak birinci seviye pantolonumuz var. 2'de Premium'da Louis Vuitton armorumuz var. 3'te bir jant setimiz var. Bunların içinden neonlu geceleri parlayan jantlar çıkıyor. Bu bir nevi jant piyasasını düşürür arkadaşlar ki düştü zaten. Gerçekten de çok düştü. 900K'dan falan satılan jantlar şu anda 300-400K'dan satılıyor. Bir sonraki sayfaya geliyoruz. Bu Ruby var. Bu pek fazla bir değerli bir şey değil ama olsun, yine de rağbet gören bir şey. Kıyafet üretiminde lazım oluyor. Burada normal Battle Pass'te 2 level engine veriyor arkadaşlar. Bu engine untradable oluyor. Yani untradable demek şu demek: birisiyle exchange yapamazsınız, birisine satamazsınız. Yere atsanız bile sizden başka kimse alamıyor. Yani siz bunu ya mecbur kullanacaksınız aracınızda falan ya da yere atacaksınız. Yani yere atmaktansa aracınıza koymayı tercih ederim ki mantıklı olan bu zaten. Bir önceki Battle Pass'te de 3 level bir olta vermişti. Bu sayfada pek fazla değerli bir şey yok 2 level engine'den haricinde. Bu sayfada da aynı şekilde 3 level bir kazma veriyor. Bunu da zaten bir önceki Battle Pass'te de aldık. Bir jant takımı var. Aynı şekilde bir önceki jant takımıyla aynı. Bir sonraki sayfaya bakıyoruz. Burada oyuna ilk başladığında verilen bir sandık var. Ve aynı şekilde Premium'da 20 levelde güzel bir araba var. Battle Pass'te de öyle. Yalnız bu araba fixli arkadaşlar. Ben 21 levelim burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen hatta şöyle size göstermek istiyorum. Fixli demek ne demek? Yani hatırlarsanız oyuna bir telif gelmişti. Telif geldikten sonra bütün arabalar bu şekilde dönüşmüştü. Bu araba da bu şekilde. Piyasa değeri ise buradan görmüş olduğunuz gibi 1,5 milyon. Yani siz bunu devlete sattığınız zaman 150K para gelecek. Bakmaya devam edeceğiz. Ve birazdan size şuradaki görevlerden de bahsedeceğim. Önce bir ödülleri inceleyelim. 21 levelde batarya veriyor. Bundan kaç tane veriyor inanın hiç bilmiyorum. 20 tane de olabilir, 15 tane de olabilir ama miktarı çok fazla. Jant seti veriyor 22'de premium'da. Bu çok değerli bir aksesuar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 40 GC falandı bu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Aynı şekilde normal Battle Pass'te de jant setimiz var. Sonraki sayfaya geçtiğimizde değerli olarak Luminous Stone var. Diğer sayfaya geçiyorum. Premium'da bir tane arabamız var. Onun harici bilindik şeyler. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman 36 seviyede Premium'da bir aracımız var. Aynı şekilde 37'de öyle. 38 levelde Premium'da bir sandığımız var. Bu değerli bir sandık. Herkesin bildiği bir sandık zaten. Ve aynı zamanda Battle Pass'te de 3 level bir tekerleğimiz var. Hemen öteki sayfaya da geçtik mi? Bana göre en güzel sayfa bu sayfa arkadaşlar. Premium'da 3 level bir engine veriyor. Bunun zaten piyasa değeri yaklaşık 1,5 milyon 2 milyon civarında. Eğer premiumunuz varsa zaten direkt bunu cebinize indiriyorsunuz ve normal Battle Pass'te ise 4 seviye çantanız var ve çok güzel bir arabanız var. Yanlış hatırlamıyorsam bu Ferrari'ydi. 44. seviyede de bir Ferrari'niz var. Şimdi birazdan premium almak mantıklı mı ondan da bahsedeceğim. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman 47 seviyede bir tane Grand Coin veriyor. Bir tane mi veriyor onu da bilmiyorum. Aynı şekilde Battle Pass'in 47. seviyesinde Prime'ınız var ve yine 2 level engine'inizi alıyorsunuz.
51. seviyede Premium'da yine Prime'ınız var ve McLaren kasası var. Diğer sayfaya geçtik yine. Premium'da mavi renkte bir eldiven var. Bu eldivenin değeri yaklaşık 1 milyon 2 pardon 1,5-2 milyon civarı arasında. Yine 3 level bir tekerleğiniz, bir arabanız var. Battle Pass'in normalinde hiçbir şey yok. Sadece jant var burada değerli olan. Diğer sayfaya geçtik. 61. seviyede bir engine block. Battle Pass'te değerli sandık kutusu. 64. seviyede yine jantımız var. Burada 67. seviye biraz daha illegal itemlere şey yapmışlar, yönelmişler. Genellikle silahlarımız var. Bu Heavy Sniper sanırım. MK2 Heavy Sniper olması lazım. Bir sonraki sayfada da sniper'ımız var ama oraya daha gelmedik. Burada pek de değerli bir şey yok. Aksesuarlarımız ve bildiğiniz markette satılan birkaç tane ürünümüz var. 76. seviye Premium'da bir tane hayvanınız var. Fare. Battle Pass'in normalinde Grand Coin'iniz var. Unique Machine Gun'ınız var ve Premium'unuz var. Yine 77. seviyede ise bir tane aracınız var Premium'da. Ya 81. seviye Premium'sun ve şuraya bir su koyuyorsun abi, ne alaka Allah için şunu, yani gerçekten de Grand RP'nin saçmalıklarından bir tanesi daha. 81. seviyeye kadar gelmişsiniz ve karşılığında su alıyorsunuz. Aşırı derecede saçma. Yine 85 levelde Premium'da Prime'ınız var ve Battle Pass'te ise bir tane, yanlış hatırlamıyorsam bu Porsche, görünüşü Porsche'e benziyor. 86. seviye, burası tamamen premiumlara özel olmuş birazcık, öyle söyleyeyim. Yine Heavy Sniper var. Aracınız var ve Leopard'ınız var 90. seviyede. 91. seviye bir tane çanta. Normal Battle Pass'te Aslan. 92'de Premium'da bir tane engine 3 level. Onun harici burada farklı değerli bir şey yok. Ve son sayfa Battle Pass için son sayfa Lumini Stone ve son seviye 100 seviyede ise bir arabanız var ve Grand Coin'iniz var. Arkadaşlar şimdi buradan daha fazlasına gideceğim. Fakat buradan daha fazlasına gitmek için premiumunuzun olması lazım. Şimdi bazı arkadaşlar burada premium nasıl satın alınıyor falan, bu şekilde bana sürekli sorular geliyor. Arkadaşlar burada premium satın almak için bildiğiniz üzere reklam vermeniz lazım. Sürekli burada reklam vermeniz lazım. Şimdi Battle Pass'e geliyorsunuz. Burada Give a Pass to a Friend diyor. Buna bastığınız zaman karşınıza iki farklı Battle Pass Premium çıkıyor. Biri normal Premium, diğeri ise Premium Plus oluyor. Bu Premium Plus'ın tek özelliği arkadaşlar 100 seviyeden sonrasına gidiyor. Yani 150 seviyeniz oluyor ve birbirinden çok değerli eşyalar alıyorsunuz. Premium Plus 150 gece, normal Premium ise 30 gece oluyor. Şimdi siz buradan buy derseniz ve buraya geldiğiniz zaman bir arkadaşınızın, satın alacak arkadaşın buraya ID'sini girmeniz gerekiyor. Battle Pass bu şekilde alınıyor. Premium'u bu şekilde alınıyor. Şimdi ötekinde ise her saat başı 350 deneyim puanı kazanıyorsunuz. Yani buradaki taskleri yapmak çok kolay olmuş. Yani görevleri yapmak çok kolay olmuş. Ama saat başı verilen experience, deneyim ise çok az olmuş. Şimdi ben 21. seviyeyim. 5500 Puan kazandığım takdirde bir seviye atlayacağım. Yalnız bu 5500 puan her seviye daha çok yükseliyor. Mesela 5500 ise bir sonraki seviye 5700 oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam üstüne 300 ekleniyor. Birazdan zaten bunların hepsini yapacağım. Buradaki tasklerin hepsini yapacağım. Siz de göreceksiniz. Ve aynı zamanda bir Battle Pass Shop eklenmiş arkadaşlar. Buradaki ben şeylere pek fazla beğenmedim. Yani mesela siz şuradan 15.000 Battle Pass puanı karşısında mesela şunlardan alabiliyorsunuz. Buy dediğiniz zaman üstünüzde de deneyebiliyorsunuz. Try dediğiniz zaman bakın arkadaşlar bu şekil gözüküyor. Ve mesela farklı olarak şuradan mesela şunu deneyeyim. Bu şekilde gözüküyor. Ya aslında bazıları güzel, bazıları hiç değmez. Peki Battle Pass nasıl kazanılıyor? Battle Pass puanı nasıl kazanılıyor? Ondan da bahsedeyim size. Arkadaşlar şimdi 21. seviyeyim ben şu anda. Her seviyede burada ödülünüzün başında şurada bir etiket işareti var. Bu etiket işaretine gelip tıkladığınız zaman burada bu itemi 100 Battle Pass puanı karşılığında takas etmek istiyor musunuz diye soruyorlar. Ben burada saçma olan şeyleri takas ettim. Mesela ne saçmaydı? BMX saçmaydı benim için. Sonra bu saçmaydı. Şu maske çok saçmaydı. Sadece bu ikisini trade ettim. Diğerlerinin hepsini aldım. Daha trade edeceğim çok şey var. Buradan beğendiğiniz bir şey varsa eğer Battle Pass Shop'tan satın alabilirsiniz. Ama benim pek fazla beğendiğim bir şey olmadı. Mesela şu ayakkabılara ben hiç bakmadım. Bakalım şunlara da. Ayı patisi gibi bir şey arkadaşlar. Benim alabileceğim tek şey herhalde şu. O da ben Bloods'ta olduğum için kırmızı kıyafet şart. Direkt şunu giyerim. Hiç üstte altla takımla uğraşmam. Peki bu hep bize 100 puan mı veriyor diye soracak olursanız arkadaşlar, hayır. Ödülün şeyine göre size puanı veriliyor. Mesela bu size 100 Battle Pass puanı veriyor ama şu mesela atıyorum 1000 de verebilir. Bu değişkenlik gösteriyor. Ve Premium Plus için konuşuyorum arkadaşlar. Bundan sonra zaten burada 100 leveliz. Bundan sonrası 101 oluyor ve Premium Plus'a geliyor. Premium Plus'a geldiğimiz zaman burada sizin aracınızı fullleyecek her şey var ve aynı zamanda jantınıza takılacak kadar her şeyiniz var. Yani adamlar tamamen sizin aracınıza yönelmiş gibi bir şey. Ekstra da araba veriyor, Ferrari veriyor. Yani benim eğer Premium olmuş olsaydı kesinlikle şuradan çıkan Ferrari'yi fullerdim. Öyle söyleyeyim. Evet, 44. seviyede bir tane Ferrari veriyor. Bu 44. seviyeden çıkan Ferrari'yi hemen fullerdim. Burada yine bu sanırım 4 seviye çanta kırmızı işaretli olduğu için jantınız, transmission'ınız, aynı zamanda engine, lastiğiniz her şeyi veriyor. 106 seviyede bir aracınız var. 107'de köpeğiniz var. Diğerine bakıyorum, Grand Coin'iniz var. Bir sonraki sayfa yine Grand Coin, yine Grand Coin, süspansiyonunuz, yine Heavy Sniper'ınız. 121. seviye yine Grand Coin, 123'te köpek, 127'de yine Grand Coin, 133. seviyede sanırım bu da 4 seviye bir çanta.
134'ünüzde 134 levelde Prime'ınız, 132'de de bir araba var. Şu an değerli olanları sayıyorum. 138'de de yine bir Grand Coin ve bir paranız var. Sanırım buradan kırmızı işaret olduğu için söylüyorum. Bu herhalde çok büyük bir meblağ. 142. seviyede bir Grand Coin. 145'te yine arabanız var. 148. seviyede bir kırmızı untradable olması lazım bu. Bir pantolonunuz ya da şortunuz, öyle söyleyeyim. 150. seviyede ise bir tane arabanız bulunuyor arkadaşlar. Yani buradan size tavsiyem şu arkadaşlar. Şimdi Premium Plus almak mantıklı mı ya da normal premium almak mantıklı mı? Arkadaşlar kesinlikle mantıklı. Ben param olduğu vakit direkt alacağım. Şu anda ben biraz piyasanın düşmesini bekliyorum. Herkes zaten reklam kısmına baktığınız zaman herkes buying Battle Pass diyor. Yani rağbet çok fazla. Benim taktiğim şu: Battle Pass'in bitmesine yakın yeni bir Battle Pass almak ya da ortalardayken almak. Yani Premium Plus'a pek fazla gücüm yetmeyebilir ama normal Premium kesinlikle alacağım. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradan siz normal Premium'u 3 ya da 4 M aldığınız zaman zaten buradan gelen sadece araçları satsanız devlete parayı karşılıyorsunuz. Geri kalanların hepsi size cebinizde kalıyor. Yani geri kalanların hepsi sizin cebinizde kalıyor. Yani mesela şuradaki Ferrari'yi satsanız, şuradaki arabaları, şurada gelen bütün arabaları satsanız zaten aldığınız premium'un parasını çıkartıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır. Geri kazandıklarınız ise şuradaki premium'dan geri kazandıklarınız ise sizin cebinizde kalıyor. Mesela en basit örneği şu 3 seviye bir encir arkadaşlar. Ve son olarak ise hemen menümüzün sağ tarafında bulunan Daily ve Weekly kısmı mevcut. Daily günlük görevleriniz, Weekly ise her perşembeden perşembeye değişen bir Battle Pass puanı sistemi arkadaşlar. Buradan size 15.000 XP veriyor. Gerçekten de çok güzel XP veriyor. Mesela bende neler var? Hemen şöyle bakıyorum. Complete Daily Task var. 20 tane günlük görev yapmam lazım. Yani günlük görev ise şuradaki Daily Task oluyor. Drug ya da kokain, yani esrar ya da kokain 100 tane çek diyor. Ben 20 tane çekmişim şu ana kadar. Bunun için Live Vendor'da çalışmanız lazım. 10 tane bir Live Vendor'da mesaj düzenle diyor. Reklam düzenle diyor. Mushroom pişir diyor. Yani bir nevi mantar pişir diyor. 10 tane ve 50 saat oynama ve envanterinden bir şeyi 100 defa, pardon düzeltiyorum, 500 defa kullanma. Bunun size taktiğini vereyim. 500 defa kullanmak istiyorsanız bir tane vehicle scanner alın. Şuradan hızlı sekmede 1'e koyun ve sürekli 1 basın. Tabi araç aramanız lazım onun için. Hemen şuradan mesela şu an tabi yapamıyorum. Araç arayın. Sürekli bir tuşuna basın. 500 kere bir tuşuna bastığınız vakit zaten o görevi tamamlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar ben size bu görevlerin nasıl kolay olduğunu, nasıl yapıldığını mesela göstereceğim. Şimdi birincisinden başlayalım. Russell King'den iki tane medkit al diyor. Russell King ise arkadaşlar hastanede bulunan NPC. Hemen gidip alalım abi. Hiç vakit kaybetmeden. Yani tutup da oradaki gerçek doktorlardan iki tane medkit almayın. NPC'den almanız gerekiyor. Ve nasıl kolay seviye atladığınızı ise göreceksiniz. Hızlıca NPC'ye bir gidelim abi.
Food poisoning
Şu görmüş olduğunuz gibi Russell King. E'ye basıyoruz.
This guy keeps getting people sick. I'm about to call God.
Buradan I want to buy.
I'm sick of it.
I don't want food poisoning. I don't want food poisoning.
Abi bir durun da konuşalım ya.
Cold, cold.
Neyse şuradan iki tane alalım abi.
I need a cold pill.
Olmadı mı? Dur bakayım. Ha.
Hello, please pass me, check me, check me, check me fast, please.
Ayrı ayrı almamız lazımmış. Bir tane daha alalım.
Doctor.
Evet, Battle Pass'imizi tamamladık mesela bir tanesini.
Oh wait, I got
He will take.
İki tane alınca olmuyormuş. Ayrı ayrı alınca oluyormuş. Bir ve diğeri. Bakın arkadaşlar, 21. seviyede deneyimim böyleyken bir görev yapınca böyle oldu. Ama şuna dikkat edin, 5500 Battle Pass puanım var şu an için. Yani tamamlaman gereken 5500. Bir sonrakinde daha fazla olacak. Buy food diyor. Sokak satıcısından bir tane, hatta iki tane yemek satın al diyor. Ben hemen şuradan en ucuzundan gideyim alayım. İki tane ayrı ayrı. Bir tane şöyle alayım. Bir tane de şöyle alayım. Evet, bunu da tamamladık. Bakın arkadaşlar, şu anda 21. seviyeyi tamamladık. Puanımıza çok dikkat edin. 5500. Bunu aldıktan sonra 5700 oldu. Yani bu her seviye 300-300 artıyor. Şimdi ise 7/24 marketten 3 tane bir şey almamız lazım. Hemen 7/24 marketimize gidelim. Evet, marketin önüne geldik. 3 tane miydi? Bir bakalım. Bu arada kaç tane batarya verdi? 10 tane batarya vermiş. Zaten bataryanın tanesi 20k arkadaşlar. 200k yapar. 10 tanesini satarsanız 200k yapar. Neyse şuradan en ucuz şu. Ayrı ayrı alacağım. 1, 2 ve 3. Tamamladık. Şunu bir yere atalım. Envanterimizde boş eşya bulundurmayalım. At abi şunu yere. Evet, şunu yere attıktan sonra bakalım bir diğeri neydi? Telefonuna balans ekle diyor. Hemen bankadan şuradan 1000 dolarlık bir ekleme yapalım. Ve bu da tamamlandı. Bir diğeri neydi? Buy a solar panel diyor. Bir tane panel alalım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Battle Pass'i çok kolay yaptık. 5700'dü, 6000 olacak. Bunu aldığım takdirde bu neydi ya? Bunu çekleyeyim mi diyeceğim de o 1000 veriyormuş. Neyse bunu alalım bakalım. Bu neymiş? Bu ne?
He, ağzımızda sigara var. Garipmiş. Keşke bunu değiştirseydik. Bakın arkadaşlar, bu da untradable'mış. Yani bunu başkasıyla şey yapamıyorsunuz. Başkasına veremiyorsunuz. Buy solar panel vardı. Hemen solar panelimizi de alalım. Evet, solar panelimizi de aldık. Bakalım ne kaldı. Son olarak şuradaki mağazada bir kıyafet dene vardı. Hemen şuraya gideceğiz. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Battle Pass gerçekten de çok kolay. Hepsini yapabiliyorsunuz. Hiç zorlanmadan hem de. Bir iki dakikanızı ayırarak yapabiliyorsunuz. Evet, yerimize geldik. Burası arkadaşlar, yalnız şurada bakın, görmüş olduğunuz gibi exclusive diyor. Yani şuradakinden bahsediyor. Burada yani buradaki herhangi bir giyim mağazasına gidemezsiniz. İlla burası şart. Buraya gelip bir kıyafet denemeniz lazım. Zaten şuradaki NPC'ye gelip E tuşuna bastığınız zaman direkt tamamlıyorsunuz. Ve bütün Battle Pass'leri yaptık. Köpeğimizi de kazandık. Köpeği tabii ki de trendlemeyeceğim. Bakın buna 100 veriyormuş mesela. 100 battle puanı veriyormuş. Hemen köpeğimizi de alalım. Vay be, güzelmiş. Evet arkadaşlar, yani kısacası Battle Pass incelememiz bu kadardı. Görevler çok basit. Premium almanızı öneririm. Gerçekten değecek şeyler var. Hatta imkanınız varsa Premium Plus alın. Kısacası dediğim gibi arkadaşlar, 1000 aboneye çok az kaldı. Büyük çekilişe siz de katılmak istiyorsanız eğer aşağıdan bana abone olmayı, videolara like atmayı ve yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim. Hoşçakalın.